MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli açıklamalarda bulundu. Türkiye Büyük Millet Meclisi açılışına katılamayacağını açıklayan CHP'ye tepki gösterdi. A Haber muhabiri Mert Hacıalioğlu Ankara'da bizi bekliyor. Detaylar için sözü hemen kendisine bırakalım.
Teşekkürler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeyiz. Yeni yasama dönemi bugün itibariyle başlıyor. Önümüzdeki saatlerde Başkan Recep Tayyip Erdoğan özel oturumda genel kurulda olacak ve hitaplarını gerçekleştirecek. Geride bıraktığımız süreçte Cumhuriyet Halk Partisi özel oturuma meclisin açılışındaki genel kurula katılmayacağını belirtmişti. Devlet Bahçeli de, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli de buna ilişkin açıklamalarda bulunmuş durumda. Sipariş gerginliklerle, sığ ve kısır söz düellolarıyla geçirecek vakit yoktur diyor Devlet Bahçeli. Türk milletinin hadim ve hassasiyetli bir siyaset anlayışına, ahlaki temele dayanan yapıcı ve sorumlu yasama faaliyetlerine layık olduğu asla unutulmamalı ifadelerini kullanıyor ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin aslında bu protestosuna tepki göstermiş durumda MHP lideri. Yapılan açıklamalar mucibinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugünkü açılış oturumuna, hatta Sayın Cumhurbaşkanımızın bulunacağı resepsiyona katılmayacağı anlaşılmaktadır. CHP'nin bu gayri ahlaki siyasi tavır ve tercihi yalnızca Sayın Cumhurbaşkanımıza saygısızlık değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tarihsel mehabet ve müktesebatına, aynı şekilde demokrasinin ilke ve esaslarıyla Türk milletinin iradesine kesif bir saldırıdır. Bu vahim durum bir hakkın kullanımı değil, var olan milli ve demokratik hakların kundaklanmasıdır ifadelerini kullandı. Tabii ki biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi bu süreçte önemli konu başlıklarını ele alacak. Terörsüz Türkiye süreci bunun başında gelen süreçlerden bir tanesi. Anayasa konusu gibi, yeni anayasa gibi birçok konu başlığı ele alınacak ve Cumhuriyet Halk Partisi aslında burada katılmama kararını MHP lideri eleştirmiş durumda. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu ve kuruluş temellerine karşı olduğunu belgelemektedir. Nitekim yapılan fahiş yanlışlara bir yenisi daha eklenecektir bu yapılan adımla birlikte diyor MHP lideri. Sayın Cumhurbaşkanımızın yapacağı konuşmaya peşinen tahammülsüzlük, üstelik Trump icazetli darbe iddialarının bizzat CHP Genel Başkanı ağzıyla telaffuzu siyasi aymazlık, daha ötesi demokrasiyi hiçe sayan totaliter ahlaksızlıktır ifadelerini kullandığı. İfade ettiğimiz gibi Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı oldukça dikkat çekici açıklamalarda bulunmuş durumda bu hususta. Yeni yasama yılının asılsız ve anlamsız meşruiyet tartışmalarının gölgesinde kalacak olması, Cumhuriyet Halk Partisi'nin hapsolduğu kriz girdabının genişleyerek ilerlediğini göstermektedir. Meşruiyeti sorgulanan Sayın Cumhurbaşkanımız %52 oyla seçilmiş ve göreve gelmiştir. Bu seçimin sorgulanıp sulandırılma arayışı, evvellendirme, milletimize hakaret, devlete ve demokrasiye de başkaldırı teşebbüsüdür. Cumhuriyet Halk Partisi skandal yanlıştan dönecek cesaret, dirayet ve erdemi Bilavasıta sergilemek durumundadır. Tam tersi bir ısrar ve inat bu partinin erimesini daha da hızlandıracaktır diyor. Aslında ifade ettiğimiz gibi oldukça sert cümleleri var. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin kendisi ilerleyen saatlerde zaten burada olacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni yasama yılındaki dönemindeki özel oturumda yerini alacak ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin katılmamasına da bu şekilde tepki göstermiş durumda. Tabii ki bu açıklamaların yansımaları da olacaktır. Bunları da yakinen takip edeceğiz diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.